Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün size arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Nulls Brawl'la oynuyoruz. Nulls Brawl arkadaşlar nasıl indirdim arkadaşlar onu da bir videoda. Ya niye hiç abone olmuyorsunuz? Abone olun. Stumble Guys videolarım da var arkadaşlar. Onları da yapın. Nulls Brawl'da arkadaşlar. Biz hile kullanmayacağız. Arkadaşlar şunları basıp yapmayacağız. Kendi kutumuzları açıp yapacağız biz. Arkadaşlar biz o kadar da hileci değiliz. O zaman biz ne yapacağız? Bir şeyli değil. Kutu açmaya başlayalım. Arkadaşlar kendi kendime arkadaşlar görev vereceğim. Bu sefer yorumları, görevleri yazın. Yapamadığımda arkadaşlar gideceğim. Arkadaşlar ya buradan istediğinizi seçin valla. Buraya altınlar gelecek. Altınları da alırım. Burada mesela istediğinizi seçin. Mesela 140 var. Omega kutu falan var. Bunları yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani yorumlara yazın. Bu cezalı kutu açılımı gibi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman Shelly ile 5. olamazsak ne yapayım? 5 mega kutu açayım. Evet arkadaşlar. Buna bir bakayım. Ben bunu almak istiyorum. Bundan bir el maçımızı atalım. Belki hep Brawl Stars videolar gelebilir arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar ben ne çekeceğimi bilmiyorum ki. Bir de yemin ederim ki de gerçek oyuncular geliyor. Bak. 5. olamazsak 5 mega kutu. Ef kerizler, kerizler. Sizin kadar keriz bir insan görmedim ben. Arkadaşlar bir de bana şeyler yazın yani. O benim dibime bir gelsin. Mezarını bu akşam yaparım. Of of of. Hayır. Arkadaşlar kaybettik. 5 mega kutu açacağız. 5 mega kutu açacağız arkadaşlar. Hayır. Mega kutu muydu? Omega kutu muydu lan? Neydi? Unuttum. Arkadaşlar mega kutuydu galiba. Evet mega kutuydu. 5 mega kutu. Verdik. 2. Aa, kim çıktı? Nita. Nita zaten arkadaşlar şeyde çıkıyordu. Arkadaşlar bir tane daha açtık. 4 yazdı. Çıkıyor. 2 tane mi? Oha, kar. Arkadaşlar Poco.
Bir daha açayım.
Çok kötü. Çok kötüsün.
2 idi.
Gerçekten çok kötü.
Bundan çıkma, bu 3 oldu. Altın yazdı, yuh. Oha. Yine oldu. Colt geldi. Bu nasıl bir şey?
O kadar da oturmayacağım.
Son. Yenenler savaşı açılıyor. Bul. Haydi.
Evet.
8 yazdı, yuh.
Oturabilirsin yerde.
Oha. Piper.
Böyle oturmak olmaz yani.
8 bit.
Olur.
Ayağım
Bitti.
Hayır.
8 nasıl yazabiliyor? Aptal olasın mal. 8 bit ile arkadaşlar yaparız, biz yaparız.
Sen arkadaşın doğum.
Ya 8 ne ya? Piper mı yapsak yoksa Carl mı?
Ben de geleceğim.
Yok ya, Carl kötü.
Doğum günü kutlama yok ki oğlum.
Ya bizim şeyimiz vardı. Buradan Bonita'yı. Biz şey almamıştık.
Kalkmam lazım.
Mandy. Arkadaşlar. Mandy ile.
Kimin doğum günü var?
Haydi.
Benimle Reyşen.
Arkadaşlar şu an ben direkt nasıl alırım? Şaka yaptım, ben direkt alamam. Arkadaşlar
Dayı.
ben Mandy, Magma Mandy ile arkadaşlar iki leş alırsam kazanıyorum, yani iki leş alayım.
Başka? Miraç'ın doğum günü yok. Okulda kutlama falan yok.
Arkadaşlar kutu açılımı gelsin mi?
Şaka gibisin ya. Şaka gibisin. Bir bardak su getirsene.
Arkadaşlar.
Ama Tuba şey suyu. Çeşme suyu değil.
Oho. Arkadaşlar bence yorumlara yazın.
Anne. Anne. Baba. Anne.
Tek vuruşta gider bak. Hadi hadi. Ya yaparsın ya. Yapardın ya. Arkadaşlar.
Bu boyayla şey
220 kutu açsam mı? Rüyanızda görün. Arkadaşlar. Mega kutu açmayacağım. Bu sefer mega kutu.
Bir bardak çeşme suyu.
Yuh! 9 yazdı. Arkadaşlar hevesinin nikahı bunu. Ne? 9 yazdı, bir şey çıkmadı.
Doğru dayı.
Arkadaşlar 10 yazdı, 10 yazdı. Daha ne istiyorsun? 10 yazdı. Arkadaşlar yeni hatırladım. Bu omega kutu doğru ya. Bu omega kutuydu. Ben de ne kadar salaklık gibi ne yapıyorsam 14 yazdı. Oy! 4 karakter. Hadi ya, enderleri bitirelim. Son ender o da çık.
Ya açma artık, açma arkadaşlar, elim yanlışlıkla çarpıyor ya. Yeter yeter. 13 yazdı bakalım.
Yapacaksın.
Yine 3 Tara çıktı. Penny çıktı. Bonnie çıktı.
Artık.
Oha ya. Yanlışlıkla 30 milyon kere bastım arkadaşlar. Böyle bir şanssızlık gördüm. Basmayacağım. Yok sonunda. Arkadaşlar ya. Ne olsam bir sürü karakter çıktı. Oho, daha yapılmayan 1000 tane karakter var. Tara olalım.
Bana bakayım.
Sinirli Tara.
Biz yanlış nerede?
Ya ben sinirli Tara olmak istiyorum. Uy, bunu daha çok sevdim.
Anne, sana bakayım mı?
Tam sana bir şey anlatayım.
Senin ben güç puanlığına sokayım. Piç.
Yok, doğru söylüyor.
Bir elde oynuyoruz. Arkadaşlar. Kutu kasma videosu gelsin mi? Gelsin diyenler. Ya fa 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 fa. Arkadaşlar. Çok işimiz var ya.
Benim kardeşim
Arkadaşlar biz de yemin ederim şakası yok. Gerçek adamlarla oynuyorum. Şaka filan değil. Lan gel lan buraya topi top. Arkadaşlar. Ya bu sefer görev yok ya. Siz verin yapayım yani arkadaşlar. Belki diğer videomda olabilir. Evet arkadaşlar, belki diğer videomu yapabilirim. Hiçbir kişi ölmedi mi? Arkadaşlar. Ay daha uzun süreye geri yapabilecek. Yani bugün uzun, uzun süre yapamayacağız belki. Hop hop, nereye nereye? Oo, tek attı, tek attı, tek attı. Arkadaşlar bir el daha gider Tara'yla. Bir el attıktan sonra videomuz bu kadardı. Şöyle şöyle
Şaka yapma.
böyle şöyle bir şey.
Ben sana
Ya yere git ya. Ne yapıyor? Sinirlendim arkadaşlar. Tara seninle konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani ben ses yapamıyorum. Mu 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 mu. Taracığım yani. Ya abi sen bana neler diyorsun? Abi ben Suriye'den geliyorum. Abi ben Suriye. Abi ben Suriye. Tara sen neler diyorsun böyle? Abi ben Suriye. Suriye. Yani ben Suri, ben Suri. Anlaşıldı, ben Suri.
Diyeceksin ki Türkiye çok güzel. Türkiye çok güzel.
Evet, Türkiye çok güzel be ya. Taracığım neler diyorsun? Zaten Türkiye'deyiz Tara. Evet abi, Türkiye çok güzel Türkiye. Türkiye ben severim bak. Ben bu Türkiye'yi sevdim, ben bu Türkiye'yi. Lan Taracığım amına. Tara ben senin ecladını bir şeyler yapayım Tara. Yani 40 kupa geldik. Bari 10 10 10 kupa versin. Bu kadar da yani şey olmaz. Arkadaşlar bir el daha gider mi? Hatta yok ya, bir el gitsin. Yok yok yok, bir el Tahtalı köye gitsin. Bakalım bir sürü şeyler var. Küflü Dynamite mı? Dynamite bir siktir git.
Hepsinden
Dynamite neler demek istersin? Abi çantalarım var. Çok iyi şeyler yaparım abi. Abi çantalarımla Türkiye'ye geldim. Türkiye iyi mi?
bir şeyler yapacağım diyorum.
Abi iyi ya, ben çok sevdim. Arkadaşlar Dynamite Türkiye'yi sevmiş. Bakalım Türkiye'de ne olacak?
Bu sözünü unutma.
Abi abi nerede doğduk böyle abi? Ya bilmiyorum, bir sus artık, bir sus ya. Ya.
Kübra ben yemiyorum.
Ya. Dynamite arkadaş olalım mı? Ya ben buna hiç inanmıyorum ya.
Seni.
Bak. Ya öldür şunu ya.
Seni seni.
Sinirlendin mi sen? Akıllı bukul. Bobby, Bobby, şunları öldürelim Bobby.
Söyle.
Ya hayır Dynamite ya, sen de kaşınma. Bunu yedim mi? Oh baby.
Hayır.
Lan bugün bir win alır mıyız Dynamite? Alırız abi, alırız abi, sen sorun etme. Sen sorunlu, sorunlu. No problem, no problem. Lan bunu az önce öldürmemiş miydik?
Aynen aynen, sen de beni yalandan inandırtma.
Ya no problem, no problem.
Daha yeni bak ben senin onun kızın teyzenin oyun ellerinden öpeyim. Bak öpeyim bak direkt açık açık. Arkadaşlar bence direkt videomuz bu kadar sonuna gelsin. Arkadaşlar diğer videomuzda belki daha uzun çekeriz. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Daha yeni bak ne demek istersin? Hoppi. Kanala abone olsunlar abi.
Sakın.
Lütfen kanala abone olsunlar. Ben onlara daha güzel bir içerik çekerim abi. Dynamike neler arıyorsun? Ben çekiyorum bu Dynamike deli mi arkadaşlar ya? Deli değil, zır deli, zır deli. Kapatıyorum arkadaşlar. Şarjım bitiyor. Kapatıyorum.